Abi koltuklarımı sökmüşler. Şöyle. Akümü değiştirmişler. Sıfır aküm vardı. Eski akü takmışlar. Fan motorunu falan komple düz bağlamışlar. Aküyü düz bağlamışlar. Arabayla motoruyla bayağı bir oynamışlar. Arabamızı satmaya kalktık. İnternete koyduk. İnternette tanıştığımız Halil Serin adlı arkadaşla tanıştık. Arabamızın pazarını yaptık. Hastayım dedi. Ben gelemem dedi. Ben çekici tuttum dedi. Çekiciyi tuttu. Buradan arabamızı yükledik çekiciye. Antalya'ya vardık. Sözleşme yaptık kendi aramızda. Arabamızı çekicinin üzerinden indirdik. İndirdikten sonra ben bir deneyeyim geleyim dedi. 4-5 saat boyunca gelmedi. 4-5 saat sonrasında geldiğinde arabaya bindik. Çay ocağına gideceğiz merkeze dedi. Oradan paramızı alacağız dedi. Vardık oraya. Trafik olduğu için beni indirdi arabadan. Ben araba kenara koyayım dedi. Bastı gitti, bir daha da gelmedik. Telefonlarla ulaştık. Bize 5 dakika, 10 dakika, 5 dakika, 10 dakika diye diye bizi hep atlattı. Daha sonra da ben emniyete gittim. Emniyette ifademi verdim. Kumluca'ya geriye döndüm. Adamla irtibata geçtik. Adam böyle böyle diyor. Adam bizi sürekli tehdit etti, eşimi falan. Adam öldüreceğim arabanızla. Hırsızlık yapacağım, şunu yapacağım, bunu yapacağım diyerekten bizim üstümüze iftira atmaya çalıştı. Suçu bize atacağını söyledi. Birkaç gün geçtikten sonra aradan dolandırıcılık nedeniyle elimizden alan Halil Serin, komşu ilçemiz Finike'de Yuvalı Mahallesi'nde oturan Yaşar Öz adlı kişiye arabamızı satmış. Adam yolda gelirken Finike'de arabamızı yakala diyor trafik polislerine. Trafik polisleri arabamızın sigortası vizesi olmadığından dolayı arabamızı bağlıyorlar.
Arabayı alan şahıs ertesi günü bizi arıyor. Ben sizin arabanızı aldım. Devrini istiyorum. Devrini bana verin dedi. Biz de dedik ki bizim arabamız satılık değildi. Arabamızı çaldılar gittiler. Biz arabanın devrini vermiyoruz dedik. Gittik arabamızın sigortasını yaptırdık. Arabamızı Yediemin otoparkından çıkardık. Arabamın aküsünü değiştirmişler. Motorunu oynamışlar. Elektrik bağlantısını düz bağlantı yapmışlar. Koltuklarımı çalmışlar. Arabamın bazı yerleriyle oynamışlar. Buna rağmen Allah'a şükür helal mal geriye geldi. Arabamızı Yediemin otoparkından çıkardık, aldık, geldik. Bunun için Antalya Emniyet Müdürlüğümüze, Finike Emniyet Müdürlüğümüze, Kumluca Emniyet Müdürlüğümüze, başta Ramazan Sarıkayalı abimiz olmak üzere onlara çok teşekkür ederim. Biz sizin arabanızı aldık, satın aldık. Arabanın devrini sizden istiyoruz diyerekten aldılar.
Evet.
Telefon ettiler. Biz de dedik ki bizim arabamız satmadık. Arabamız çalındı, dolandırıcılıkla alındı. Biz arabamızı vermiyoruz. Yakalandıklarını söylediler. 6,5 milyarda ceza yemişler. Ehliyetsizlikten 3,5 milyar kusur eşime yazmışlar. Ben bunun için de savcılığa, emniyete başvuruda bulunacağım, itirazda bulunacağım. Yani bunun için de yardım istiyorum. Bir de ruhsatımız da kayıp. Ruhsatımızı da emniyetten başta şey olmak üzere tekrardan çıkaracağız.
Sözleşmemizi, senedimizi yaptıktan sonra bilemedik tabii, uyanamadık. Çekiciyi buradan kendisi tutmuş. Oraya vardığımızda zaten çekicinin parasını vermedi, uyanamadık. Yani oraya vardık, adam bindi, 4-5 saat boyunca bizi oyaladı. Çekiciyi de oyaladı, beni de oyaladı. Bekledik, bekledik, bir türlü gelmedi. Ben ona karşılık sözleşme ve senet almıştım elinden. Ama adamın güvenemedik. Oraya vardık ama uyanamadık bir türlü. Arabamızı internete koyduk. Adamla oradan tanıştık. Adamla pazarlamamıza, her şeyimizi yaptık. Adam ben kendim hastayım, gelemeyeceğim oraya dedi. Ben de buradan dedim ki benim arabam oraya gelmez, yürümez. Ben dedi oradan dedi çekici bulayım, parasını ben vereyim dedi. Çekici ertesi geldi pazartesi günü. Arabamızı buradan götürdük Antalya'ya. Antalya'ya vardıktan sonra başımıza bu olaylar geldi. Hep anlattığım şekilde. Az önce avukatın yanından geldik. Avukatla konuştuk. Avukat dedi ki bundan dedi hiçbir şey çıkmaz dedi. Siz dedi zaten ifadenizi vermişsiniz dedi. Polise dedi. Bunun dedi olayı dedi polis de dedi. Şu an dedi trafiğe mırafiğe hiçbir şey çıkamaz dedi. Ama biz ne olur ne olmaz diye tekrardan avukata sorduk yani. Benim de satış sözleşmem var. Senedim var. Bir de polise verdiğim ifadem var. Şöyle. Bunlar var. Yani biz yardım istiyoruz. Adam bize arabayı indirin dedi. Arabayı indirin dedi. Ben çekiciye parayı almadan indirmeyelim dedim. Adam 2 dakika indirin siz, ben geliyorum parayı getiriyorum. İçeriye girdi. Biz arabayı indirdik. Arabayı indirdikten sonra ben zaten hemen sözleşmemi yaptım. Sözleşmeyi yaptıktan sonra, bitirdikten sonra adam ben şöyle bir deneyeyim geleyim dedi. Gittikten sonra 4-5 saat boyunca gelmedi. Çekici de benimle beraber orada bekledi. Çekici de parasını almayınca abi ben dönüyorum dedi. Döndü adam. Patronu zaten sürekli arıyordu. Adam 4-5 saat sonra geldi. Geldikten sonra çay ocağında bayan var dedi. Çalışıyor dedi. Parayı ondan alacağız. O çekti dedi. Vardığımız zaman kenarda duruyorduk. Durdu. Ben indim. Ben arabayı kenara koyayım dedi. Gitti. Bastı gitti. Bir daha da hiç ulaşamadık adama. Açıyor telefonu. Bir iki bir şey söylüyor. 5 dakikaya geliyorum diyor. Kapatıyor telefonu. Bir daha ulaşamıyoruz. Ertesi gün bir daha açıyor. 5 dakika konuşuyoruz. Kapatıyor. Ertesi gün bir daha ulaşamıyoruz. Yani sürekli bize arabayı getireceğim, getireceğim, getireceğim diye sürekli oyalıyor bizi. İnternete de koyduk. Adamın şeysini, adamı da bizi tehdit ediyor. Oraya buraya vuracağım, şunu yapacağım, bunu yapacağım diyerek de sizin başınızı belaya yakacağım diye bizi tehdit ediyor. Bir de 1,5 milyar para istiyor ben masraf yaptım diye. Ama götür tamirciye baktır o zaman biz de görelim diyoruz. Adam ona da gelmiyor. Getirin benim paramı diyor. Arabayı vereceğim diyor dedim. Ben dedim arabayı alayım. Bir yerde buluşalım. Ben senin paranı vereyim. Senedini vereyim. Ben arabamı alayım geleyim diyorum. Adam ona da gelmiyor. Adam diyor ki benim hesabıma yatırın parayı diyor.
Ben ondan sonra arabayı bırakacağım diyor. Yani bizi oradan da kandırmaya çalışıyor.